Göğsüm ağrıyor.
Kalp atışı yüzü artıyor. Alerjik bir reaksiyon olabilir.
Boyun damarları belirgin. Perikardiyal efüzyon. Hırıltısı yok.
Ee, akciğerindeki yırtık tekrarlamış olmalı.
İlker, duyuyor musun beni?
Nefes alamıyorum.
Kalbinin etrafında kanama var. Kanı boşalttığımızda daha iyi hissedeceksin.
Ölürsem babama
Ölmeyeceksin.
üzgün olduğumu söyle.
Kanama yok.
Sponge. Bunun ancak bir sebebi olabilir. Kalpte bir tümör.
İlker'in kalbinde bir, akciğerlerinde birden fazla küçük kitle var.
Yani kalbi tümör yüzünden büyümüş. Kullandığı H I V ilaçları yüzünden değil.
Sen iyi misin?
İyi, iyi, bir şey yok. Bu soruyu duymaktan sıkıldı artık. Akciğerinde ve kalbinde kitleler. Ne tür bir kanserle karşı karşıyayız acaba?
Kanser olmayabilir.
Bence teşekkürler. Bence klasik Hodgkin dışı lenfoma. H I V pozitif bir hastada primer kalp...
Sarkoidoz olabilir.
Yok. Akciğer biyopsisinde bununla ilgili bir bulgu yok.
Lenfoma ölüm demek. Sarkoidozsa tedavi edilebilir.
Evet, kulak enfeksiyonu da tedavi edilebilir. Ama hastamızda kulak enfeksiyonu yok.
Kvaim-Silsbach testi yapmak istiyorum.
Bunun için İpek Hoca'nın ne kadar fazla kağıt imzalatması gerekiyor biliyorsun herhalde, değil mi? Bayağı da bir zaman alır. Peki tamam. Yapın. Ee, ne diyor babişko? Aradın değil mi? Kesin aradın. Babama üzgün olduğumu söyleyin. Tam adamına söyledi. Anında aramışsındır. Geliyor mu? Gelmiyor mu?
Aradım ama gelmiyor.
İyi. O zaman bir Türk filmiyle karşı karşıya değiliz. Babası oğlunu görmek istemiyor, oğlu babasını görmek istemiyor. Onları bir arada görmek isteyen tek kişi sensin.
Hayır. İlker kendisi söyledi. Eğer ölürsem babama...
Ölmek üzere olduğunu düşünüyordu çünkü. Ölmek üzere olan insanlar da yalan söylerler. Keşke şöyle yapsaydım, keşke böyle yapsaydım. Keşke daha iyi bir insan olsaydım. Keşke insanlara daha fazla yardım etseydim. Keşke kedilere daha fazla mama dağıtsaydım. Keşke de keşke, keşke de keşke. Eğer bir şeyi gerçekten yapmak istiyorsan onu yaparsın. Yapmak için son nefesini beklemezsin.
Siz?
Öleceğinizi sandığınızda ne düşündünüz? Sizin keşkeniz neydi?
Gerçi babası onu evden kovmuştu. Bizim hastamızın özür dileyecek neyi olabilir ki?
Herkesin pişmanlıkları vardır.
Bir konuda görüşüne ihtiyacım var.
Ne oldu? Yeni bir dava mı var yoksa?
Maalesef. Eğer yeni olsaydı bu dosyayı buraya bırakıp kaçardım.
Kıvam testi.
Hı hı.
Ateş ve ekibi talep etmiş.
Aynen. Selin, şimdi bu test çok riskli bir test.
Hı.
Yani hastanın onam kağıdına ek yapmak gerekebilir ya da ek bir protokol belki. Bilmiyorum hangisi sağlıklı olacaksa.
İkisi de olur aslında.
Şimdi bu ateşin vurduğu hasta olduğu için titizleniyorum biraz.
Anladım. Tamam, ben o zaman bir ek protokol hazırlayayım.
Tamam. Öğlen yoktun yemekte.
Ee, evde alarm çalmış. Ona gidip bakmak zorunda kaldım. Neyse ki bir şey yokmuş ama.
Ha, şükür. Sizin ev de uzak. Yok mu birinde anahtar? Ben böyle durumlar için komşuya anahtar bırakıyorum. Onlar girip çıksın. Sen de öyle.
Çok iyi fikir ama hiç böyle bir şeye ihtiyaç duymadık şu ana kadar. Zaten Metin hep evde. Ama bundan sonrası için aklımda olsun.
Hmm. Aksilik işte tam da Metin'in evde olmadığı bir zaman değil mi?
Maalesef. Evet. Bu imzaya hazır.
Harikasın. Peki bu akşam ne yapıyorsunuz? Var mı bir planınız falan?
Yok yani Metin arkadaşlarıyla çıkacak. Ben de durumdan istifade evde dinlenirim diyordum.
Şimdi bu akşam eee, mezunlar gecesi var okulda. Bahçede yapacağız. Yani gelirsiniz diye düşünmüştüm ama Metin zaten çıkıyormuş. Sen gelirsin.
Yok. Ben eve gideyim, yorgunum biraz.
Uzun kalmayız zaten. Ben de çok kalmayacağım. Yani orada iki laflarız işte.
Başka zaman olsun.
Tamam.
Size iyi eğlenceler ama.
Bak fikrin değişirse haber ver, tamam mı?
Tamam, haber vereceğim.
Bak haber ver ama.
Tamam.
Akciğer ve kalbindeki kitleler sarkoidozsa vücudun verdiğim bu maddeyi tanıyacak ve kolunda reaksiyon göreceğiz. Babanı gerçekten görmek istiyor muydun?
Aradın mı yoksa onu?
Sağ ol. Yoksa buraya gelip beni adam etmeye kalkardı. Sen nasılsın?
İyi.
Zeynep Hoca. Hep ölçülü. Hep kontrollü. İlaçlarımı ne yaptınız? Şu çantadaki maddeleri.
Laboratuvar analizden sonra imha ediyor onları.
Yazık olmuş. Halbuki işine yarayabilirlerdi. Canım biraz gevşemek işine gelir.
Bana göre değil onlar.
Bak umarım sana AIDS bulaştırmamışımdır. Aslında AIDS kapmak benim için hiç de fena olmadı. Ya eskiden iyi çocuktum. Kimseyi kızdırmak istemezdim. Özellikle babamı. Babamı hayal kırıklığına uğratacağım diye ödüm kopardı. İşte kurallara uyarak yaşayınca kendin dışında herkesi mutlu ediyorsun. Ama şimdi ben özgürüm. Daha mutluyum.
Şimdi benim heyecanımın sebebi şu. İpek Hanım'ın anlattığına göre geçen sene acayip eğlenceli geçmiş. Bütün doktorlar gecenin sonunda tango oynamış ve Çetin Hoca tam bir saat tango yapmış.
Çetin Hoca. Adı gibi Çetin Hoca. Şu burnundan kıl aldırmayan Çetin Hoca.
O, ya ben sırf onu izlemeye gitmek istiyorum.
Ya bu gece de olsa öyle şeyler ha. Ha? Olur mu ki?
Bak olmasın, Çetin Hoca'nın önüne geçeceğim olmasın, açacağım başlayacağım tangoya. <laughs> Ha?
O değil, yanlış biliyorsun.
<laughs> Tango senin işin, ben bilemem. Ulan hissettim sanki Zeynep geliyor ha. Böyle bazen bana sesler geliyor. Zeynep. Zeynep senden e, çok ciddiyetli bir isteğimiz olacak. Senden rica ediyoruz bu akşam lütfen gel. Çünkü Emre seninle tango yapacak.
Saçmalama abicim, ne alakası var? Yok Zeynep sallıyor, tango falan yok. Ama yani gelsen iyi olur.
Tamam, olur.
Ters köşe.
Ama iyi yaptı. Yani hayatımız iş. Biraz eğlence lazım değil mi?
Kesinlikle katılıyorum. Ne demişler? Hayat bir gün, o da bugün. Ha? Yaz kamyonun arkasına be. Ha? <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.